Şimdi müdürüm, biz Mutfak Müzesi'ndeyiz. Değil mi?
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsunuz hocam?
Vallahi nereden diyebilirim ki ben son zamanlarda Türk dünyalarındaydım. Aslında İstanbul'dayım.
Evet.
Şimdi biz şöyle, burası
Şimdi burası Hacıvanlar Evi Urfa Mutfak Müzesi.
yani bu konak kimindi?
Yani daha önce Hacıvanlar Konağı'ydı burası.
Hı hı.
Belediye 2011'de satın alarak Mutfak Müzesi'ne dönüştürdü.
Evet. Evet, burası müdüriyet galiba.
Aşağı müdüriyet. Hocam
Şurası yemek odası diyor.
şöyle gelin hocam.
Böyle.
Şu gördüğünüz kuş takalar misafir kuş takası.
Öyle mi?
Yani taka dediğimiz kuş yuvası.
Hı hı.
Misafir kuşlar için yapılmış.
Evet.
Karşısı da konağımızın özel kuş takası.
Şuradaki kuşlar.
Tabii. O kuşlar özel değil.
Ya.
Yani kuş takası özel yani konağa ait bir kuşları besliyorlar orada.
Evet. Yukarıda da bir köpek var. Evet.
Orada da köpeğimiz var.
Buyurunuz.
Burası da eyvan. Burası yazlık eyvan.
Evet.
Yazın burada oturulur.
Hı hı.
Kahvaltı yapılır. Burası şark odası gibi döşenilir. Burada oturup kalkarlar, misafir ağırlanır. Balkon amaçlı oturulan bir yer.
Ha, şuraya da kuşlar yine oraya da konuyor mu? Şu.
Ora eyvanın havalandırma sistemi.
Hmm. Peki buradan evet içeriye girebiliyor muyuz?
Orada baca da var.
Bir şey var mı?
Buradan giremiyoruz. Şu karşı, şu karşısı da kışlık eyvan.
Tamam. Yani bu
Bu yazlık, öbür kışlık eyvan. Biri yazlık eyvan, biri kışlık eyvan.
aralarındaki fark biraz dar.
Güneşin yönüne göre, oraya güneş her zaman içinde yaz kış.
Hı hı.
Buraya hiçbir zaman güneş vurmaz. Yazın burada oturulur, kışın orada oturulur.
Anladım. Evet.
Bu gördüğünüz işlemeler sadece süs değil, odanın havalandırmasını ve aydınlatmasını da sağlıyor bu arada.
Hmm. Yani o kadar nakışlamışlar ki Urfa'da böyle inşaat işçileri vardı demek ki eskiden, değil mi?
Bu konak 160 yıllık, 165 yıllık bir konak.
Hı hı.
Hacıvanlar Konağı.
Hı hı.
Mimarisi Selçuklu Osmanlı mimarisi, bak ay yıldız var orada.
Hı hı.
Ama Ermeni ustalara yaptırılmış.
Evet. Şimdi nereden başlayalım içeri girmeye?
Şu yemek odasından başlayalım hocam.
Tamam. Bu ayna herhalde eski bir ayna, değil mi?
Bu gelinlere eskiden boy aynası diye alınırdı.
Hı hı.
Gelin boy aynası.
Şimdi şöyle giriyoruz arkadaşlar. Evet.
Burası da bir yemek odası hocam.
Evet.
Yaşlı amca evin reisi, yanındaki eşi, bu mavili kızı, oğlu, torunu, pembeli gelin.
Hı hı.
Kayınbabası gelini sofraya oturtturmuş.
Hı hı.
Ama o saygıdan dolayı bak tabağını yere koymuş, yerde yemek. Kayınbabasına saygı gösteriyor.
Evet.
Hemen
Şunlar da sizin işlemeleriniz.
Bu gördüğünüz bütün eşyalar bize hibe edilmiş, bağışlanmış.
Evet. Bakır tencereler var.
Evet. Kim ne bize bağışlamışsa ismini yazmışız. Öyle mükafatlandırmışız onları.
Burası da yataklık mı şu karşısı?
Yüklük orası.
Yüklük.
Evet.
Şu karşısı camlar çok ilginç. Şu camları açılıp kapanması.
Bunları kapatınca perdeye gerek kalmıyor.
Evet.
Hem sıcağı soğuğu geçirmiyor, hem perdeye gerek kalmıyor.
Evet. Hı hı. Burada enteresan bir bakır kabı var mı? Sizin bizi hani şu çok güzel ya da farklı dediğiniz şu bakır kabların içinde.
Orada işte bak orada demlikler var, sürahi var.
Mesela şurada bir tane şey var. Hani sefer tası gibi bir şey var.
Evet.
Sefer tası var mıydı eskiden?
Burada da var. Tabii. Bakır sefer tası, dörtlü.
Hı hı, evet.
Bak bu da kova, bu da abdest ibriği.
Bu şey yoğurt kovası mıydı o?
Bu stıl.
Sıtıl ne demek?
Evet.
Ha.
Yani su taşıyor.
Şu?
O şey, küçük sürahi.
Hı hı. Evet.
Bu da sürahi.
Hı hı. Tamam.
Bu da ibrik. Bundan abdest alıyorsun.
Tamam. Şunlar da herhalde şeyden gelme.
Bunlar da zemzem takımı.
Evet, zemzem takımı şöyle.
İlerleyin hocam, sağdan sağdan sağdan.
Tamam. Tamam. Bu taşlar da burada mıydı siz mi?
Burada dibek.
Şu neymiş? Şu.
Bu da dibektir. Bundan buğday döversin lebeni çorbası yapmak için.
Hı hı. Oo. <laughs> Şu ağaç da güzelmiş. Şimdi
Bu da süs narı.
süs narı deyince gerçekten nar mı? Ha, buradan çıkmıyoruz.
Nar tutuyor ama küçük.
Diğer taraftan çıkıyoruz.
Bu da şehriye makinası.
Şu nasıl yani?
Hamuru bunun altına koyuyorsun. Bunu çevirdikçe saç teli gibi alttan çıkıyor. Yani ince uzun makarna gibi.
Hmm. Hı hı, zaten sizin şehriyeleriniz bulgurların içinde.
Bulgur pilavına katılıyor.
Evet, şey Adıyaman falan da öyle yani içinde.
O da pervanesi birbirine yapışmasın diye.
Şimdi nereden, yani burada mı kavruluyor?
Şimdi bunu çeviriyorsun ya hocam.
Hı hı.
Şu yukarı çıkıyor. Bunun altına hamur koyuyorsun. Bunu döndürdükçe buradan saç teli gibi aşağıdan çıkıyor.
Ha, aşağıdan. Aşağıdan dökülüyor.
Bu da bir vantilatör görevi yapıyor.
Görev yapıyor.
Birbirine yapışmaz.
Allah Allah. Şu ne? Ha, düzleme.
Bu da damla o.
Evet. Şunlar da.
Damın üstünü sıkıştırıyor.
Evet. Bu kapılar da çok güzelmiş gerçekten.
Orijinal kapılar burada.
Evet. Bir zamanlar bu konakta şakıyan sesler vardı ama şimdi yok.
Burada da kadınlar imece usulü oturmuşlar, gelecek misafirlere yemek hazırlıyorlar.
Ne hazırlıyor? Küçük lahmacunlar.
Bu lahmacun gibi olan ağzı açıktır.
Ağzı açık.
Bir de bunun ağzı kapalısı var, yumuğu var.
Hı hı. Evet.
Kapalısı da işte ağzı yumuktur.
Hı hı.
İçli köfte, biri köfte yoğuruyor.
Hı hı.
Biri bebeğine bakıyor.
Hı hı.
Eskiden komşular birbirine yardımlaşmaya giderlerdi.
Evet, doğru. Buralarda da yine yüklük var, değil mi?
Tabii orada yüklük var.
Aynen.
Yani bu sofra kalkınca burada yatabilir.
Çok serin. Evet. Evet, şu et taşı değil mi?
Et taşı, evet.
Eti şey yapıyor.
Eti tokmakla taşla döverdik eskiden.
Şu neymiş bu kahve? Ha, evet.
Kahve dibeği, kahveyi dövüyorsun.
Urfa'ya geldim, mırra içemeden gidiyorum.
Gerçekten.
Gerçekten mırra içemedim. Mırrayı çalıştım. Bu sefer geldiğimde hep hazır kahveleri içiyorlar maalesef.
Bunlar her yerde var ya.
İçemedim.
Yok, mırra her yerde değil yani.
Acı kahve ver bana mırra işte o.
Tamam ama mırrayı aşağıda.
Aşağı ocak. Aşağı.
Ne var aşağıda?
Burası da kiler. Siz gibi çekin orayı.
Ha tamam. Şöyle çekiyorum. Burası da kilermiş arkadaşlar. Tahıl ambarı. Görüyorsunuz. Evet, çok güzelmiş. Gerçekten çok güzel. Kazan. Aletleri bağışlamışlar sevgili arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar eskiden herhalde çuldan yapılan, yani çok değerli bir şeyler. Şunlar lenger tahmin ediyorum. Şu da işte buranın çok meşhur içecekleri, yazın çok satılıyor. Çok sıcak olduğu için. Bunlar herhalde kebap ocakları. Büyük ihtimal. Şöyle gireyim. Şu sevgili arkadaşlar tel dolabı. Ne kadar güzel yapmışlar. Evet, şunlar çubuktan yapılmış hasır. Bunlar küpler. Küplerin ağzı eskiden böyle bağlanıyormuş sevgili arkadaşlar ve çok güzel. Şunlar bakınız çok kullanışlı sevgili arkadaşlar ve hem de doğal. Çubuklardan yapılıyor. Gerçekten çok güzeller. Evet, bunların tam ismini bilmiyorum ama şu da yelpaze galiba. Evet, şöyle gösteriyorum. Yine bu da çeşitli örgü, hasır. Üstadım, siz gelmediniz ama ben hiçbirisini bilemedim. Şu da herhalde ayran yapan yayık. Yani şeyden, gerçek keçi derisinden. Kurutulmuş tatlar varmış burada. Patlıcan, biber, domates, bamya, kurutulmuş sebzeler, nane, kurut, yaprak basma kültürü. Siz neden gelmediniz? Bana anlatsaydınız. Ben mesela şunları çok merak ettim. Şurada kebap ocağı mı var? Burada bir tane şey vardı, içecek vardı. Çok meşhurdur doğuda.
Bir yan bala.
Efendim?
Bir yan bala.
Ha, meyan bağı diyor da onun ismi başka bir şeydi.
Şerbet.
Unuttum.
Bu da harmandan gıda ürünlerini, buğday işte, mercimeği bu çuvallarla taşırlardı.
Hı hı, buğdayı. Hı hı. Şu da çok ilginçmiş. Böyle bir şey mi vardı eskiden?
Tabii bu şey yani eşya koyuyorsun, süs koyuyorsun.
Hmm. Peki bunlar kebap ocağı mı?
Bu kahve kavurma makinesi.
Allah Allah, hiç.
Tane kahveyi burada kavuruyorsun.
Gerçekten onun için mi orada mı mırra yapıyorlardı?
Odunu kömürle kavuruyorsun.
Mırra mı yapıyorlardı?
Mıra yapıyorlar tabii, kahve kavuruyorsun. Bu şehriye kavurma makinesi.
Aynısı bu. Allah Allah.
Bu da şey fırın, odunlu fırın. Çocuğa pasta yapıyorsun, poğaça yapıyorsun.
Eskiden.
Eskiden elektrik yokken.
Şuna bakabilir miyim? Yok mu? Açılmıyor mu?
Yok, elektrik yokken yani yapılıyormuş.
Ha, elektrik yokken neresine odun yakıyorlardı? Altına.
Alta odun yakıyor, bu ısınıyor, burada sıcaklığı veriyor.
Aynı uzak doğu sistemi burada da varmış. Ya da tüpten. Neyse tüp yokmuş da işte çok ilginçmiş yani gerçekten.
Bu da eski mangallarımızdan biri.
Şu da kova lastikten mi yapmışlar?
Su, bu lastikten bundan harç taşıyorsun.
Evet.
İnşaatta kullanılan bir şey bu.
Allah Allah.
Bir hayvana su veriyorsun bunda şey.
Gerçek.
Her türlü kullanıyorsun.
Hı hı. Şu da tel dolabı çok beğendim ama açamadım.
Bu da tel dolabı. Kalan yemeklerini burada muhafaza ediyorsun.
Evet. Ya en güzel şey bu.
Elektrik yok, buzdolabı yok.
Benim evim olduğu zaman ilk önce aldığım şey bu.
Evet.
Gerçekten nereye gidersem gideyim o. Onları biliyorum.
Bu da döğen.
Hı hı.
Gem yani bu da.
Hı hı. Ben onun nasıl olduğunu bilmiyorum.
Hayvan gücünden döğen biçenin yaptığı işi bu yaparmış.
Hı hı. Evet, şu.
Bu da su kazanı. Çocuğu yıkayacaksan suyu bu kazanda ısıtıyorsun odunla.
Ha. Isıtıyorsun. Hı hı.
Biraz da kül atıyorsun içine, çocuğa banyo yaptırıyorsun.
Allah Allah.
Kül temizlik ürünüymüş eskiden.
Şey yok mu yani?
Sabun, deterjan, şampuan yokmuş.
Sabun yok. Çocuğu da içine mi sokuyorduk?
Yok ya, buradan kovadan alıyorsun suyu.
Ha yok. Tamam. Hı hı.
Burada çocuğu yakıyorsun ya dışarıda yakıyorsun diyor.
Anladım. Bunlar da küp.
Bunlar da küpler bak, küplerin yarısı toprağın içinde, yarısı yeryüzünde.
Peynir küpü. Tamam.
Hem devrilmesin hem serin kalsın diye.
Hı hı.
Bunlara yağ konur, peynir konulur, zeytin, salça, biber.
Peynir konu. Şunlar da sele.
Bunlar da sepet. Bu ekmek sepeti.
Hı hı.
Yufka ekmeği üstüne koyuyorsun.
Şunu
Bu da taylık derdik buna, bir sebzeyi bir yerden bir yere taşıma amaçlı kullanılır.
ha, taşıma amaçlı.
Şimdiki sandıkların yerine bu vardı eskiden.
Öyle mi? Şu da yine su taşıma.
Bu da kuyudan su çekiyorsun.
Ha, kuyudan su çekme şeyi. Bunun hiç evet.
Bu da çit.
Çit.
He, yani bu çadırı açıyorsun ya, etrafını bundan kapatıyorsun kimse görmesin evin içine.
Hı hı. Anladım. Sinek girmiyor mu? Giriyor ama.
Giriyor sinek.
Şu da herhalde havalandırma gibi bir şey değil mi?
Evet.
Bunu kim yapmışsa çok güzel olmuş.
Bu kebabı şey yapıyorsun ya, yerliyorsun kebabı.
Yani ah gerçekten mi?
Kebap yerliyorsun böyle.
<laughs> Çok güzelmiş.
Öyle.
Şimdi akşam üzeri şehirde o kebap şeylerini, dumanlarını gördüm. Dedim ya burası Adana ya Urfa.
Aynen.
Başka bir yerde yok çünkü.
Bak burada da baharat çeşitleri.
Evet, gördüm.
Bak bu küfte sürahisi.
Ne demek o?
Küfteyi yoğuran adam buna suyu doldur, yanına koyar.
Hı hı.
Elini suya batırmadan su alır öyle.
Ha, öyle mi?
Burada bulgur taneleri küftenin şeyi sürahiye girmesin diye ağzı küçük bunun.
Allah Allah. Şu ne? Şu?
Bu bazı bizde külümçe var böyle boğaça gibi bir şey.
Ha, evet.
Bu ekmeği açarken iz bırakıyor, çizgi bırakıyor.
Anladım. Anladım. Şey Adıyaman tarafında da var o.
Evet, bak burada da şeyler var.
Ne var?
Burada da lengerlerimiz var. Mesela pilav koyuyorsun.
Lengerleri gördüm. Evet ya güzel. Çok güzel.
Etli metli tavuklu meşhur pilavı.
Çok güzel. Şu ne? Bu da ağırlık taş galiba.
Bak o da ağır.
Şu kıyma makinesi.
Bu da etten taş.
Ha, gördüm. Biz de dövüyorduk.
Yani çiğ köfte etini bu taşta dövüyorsun.
İstanbul'da da dövüyorduk biz onu.
Öyle mi?
Ha, biz de dövüyorduk. Dövme efendim evet gördüm.
Bu da tahıl ambarı. Tahıl deposu.
Üstten koyuyorsunuz, aşağıdan alıyorsunuz.
Aşağıdan alıyorsun. Bu da kaplar, bakır kaplar.
Evet. Şu ne?
Bu da şey, baharat dolabı.
Baharatlık. Eskiden baharatlık böyle miymiş?
Ya böyleymiş, baharatlarını muhafaza ederlermiş. Yani burada
Yani karanlık. Hı hı.
Ya bir hayvan olur, bir şey olur, kusmasın baharata, hep kapalı yani her şey.
Evet. Bu da herhalde hayvan şeyi, ayran yapma şeyi.
Bu da yayık yapıyorsun bunlar.
Yağ. Hı hı, yayıyorsun.
Bu yırtılmış biraz.
Hı hı.
Bu da kazan.
Hangisi? Şu. Hı.
Bunda şıra yapıyorsun. Üzüm ayaklıyorsun, suyunu kaynatıyorsun.
Evet.
Pekmeze dönüştürüyorsun ya.
Oh ne güzel.
Evet.
Burası kilerimizden çıktık. Şimdi burası da ateş mi yakıyorlardı burada eskiden?
Yok, burada da odunu muhafaza ediyor, su küpünü muhafaza ediyor.
Ha, odunu. Mantıklı mantıklı, evet.
Su koyuyor, oradan içiyor.
Çok mantıklı. Buraya gireceğiz.
Mutfağa geçin hocam.
<laughs> Burası benim yerim.
Mutfağımızın Urfa şivesine tandırlık deriz.
Ben bu arada yemek yapma hastalığım var bende.
İyi, bize bir yemek yapıyorum.
<laughs> Yarın maalesef gidiyorum.
Ciddi mi?
Evet, şimdi burası kuyu. Gerçek kuyu mu?
Tabii burası zengin konağı olduğu için gerçek kuyu mutfağa kazmışlar. Yoksa avlunun bir köşesine kazarlar.
Evet. Evet, şurası da şıra curunu.
Bu da curun, üzüm ayaklarsan pekmez yapmak için.
Şu da çok güzelmiş. Evet, çok güzelmiş.
Bu da suya basarsın, ayaklarsın, nişasta yaparsın. Bu da küllük.
Evet.
Biraz önce anlatmıştım.
Hmm.
Orada meşin odun küllerini burada stokluyorsun.
Evet.
Külleri bulaşık yapıyorsun külden.
Hı hı.
Çamaşır yapıyorsun. Banyo kazanına bir avuç atıyorsun.
Anladım. Evet.
Başka temizlik ürünü yok yani.
Ama bence hala ona dönebiliriz.
Evet.
Evet, bunlar da biraz yassı. Bunlar da bulgur pilavı mı pişiyor?
Burada da konakta, işte bu konakta konağın bütün ekmeği aşı buradan çıkarmış.
Evet. Bunlar da zaten şu karşıdaki tel dolabı değil mi? Yine tel dolaplar.
Evet.
Bunlar ne yapıyor? Şuradaki şu tepsilik gibi bir şey var ya şu ileride.
Ona ekmek yaparken ekmeği üstüne bırakıyor.
Burada da var mı? Burada da var mı onlar?
Tabii.
Yani şey Antakya'da çok da burada da var mı?
Yani o ekmeği pişiriyor, oraya da sergiliyor, üst üste koyuyor.
Hmm. Bunlar da bulgur falan öğütüyor galiba tahmin.
Bak alttaki, bak onun kürsüsü de değişik hocam, şöyle gel.
Nasıl?
Ekmek kürsüsü.
Ha evet.
Bak o değişik bir şey.
Değişik, evet, gördüm.
O toplanıyor, böyle bir araya geliyor ve toplanıyor yani.
Gördüm. Evet. Onu hangi usta yapmış acaba?
İşte onu da o eskiden.
Burada bir tane vakıf başkanı arkadaşım var benim. Yani çok şimdi videoyu kapattıktan sonra o çok böyle bir şeyler yaptıydı.
Evet.
Yani coğrafi işarette neyi aldınız?
İşte mutfak müzesinin şeyi aldık.
Ha.
Müzeni.
Ama o önlük örgü değil değil mi?
Pis mi duruyor?
Hayır.
El işlemesi o.
El işlemesi mi? Yok.
El işlemesi.
Hayır, şey örgü de var, örgü.
Kadınlar elde işte el işliyorlar.
Ha, biraz uzak durmuş o.
Mutfakta önlük diye bağlıyorlar onu.
Hı, şurada eskiden bu ocaklarda iş yapıyorlarmış.
Gaz ocağı.
Hı, şu ışıkları da çıkarken kapatalım, israf olmasın. Ay gerçekten çok güzelmiş.
Üste çıkın hocam.
Şu nedir?
Bu küp. Buna suyu koyuyorsun.
Yani? Hı hı,
Hem soğuyor, içindeki su hem dinleniyor.
hı hı. Bu aşağı inmiyor mu galiba? İneceğim mi? Yok.
İnin isterseniz gelin.
Var mı? Ne var?
Bir dakika.
Burası restoran kısmımız hocam.
Hı hı. Restoran deyince gerçek restoran mı?
Tabii geç böyle bir dönüm.
Yani burada yemek yeniyor mu?
Yani biz burada etkinliklerimizi yapıyoruz. Yemek, sergimizi, yemek.
Evet. Şu tabloları biliyorum, şunları. Ne zamanları yapıyorsunuz siz burada? Ne zamanları?
Biz normalde yemek kurslarımız oluyor. Mesela köyden çocukları alıyoruz.
Hı hı.
Tarihi yerleri gezdirdikten sonra orada da öğle yemeği ikram ediyoruz bu çocuklara.
Hı hı.
Yani Urfa kazasında yaşayan bir çocuk Urfa'yı niye görmesin?
Evet. Çok güzelmiş.
Onu gelip gezdiriyor yani tarihi yer.
Sonra da yemek yapıyorsunuz. Sonra da yine aynı odunluk burası.
Burası da şark odamız hocam. Ayakkabınızı çıkarırsanız esas şark odası içerideki oda.
Ama girmeyeceğim. Yok, girmeyeceğim. Ha tamam, o zaman girelim ama nasıl tekrardan şey yapacağım? Bu pabuçları neyse üstüne basarım.
Ne?
Yani biraz bot gibi de ayakkabılarım.
Benimki de seninkinden de aynı.
Neyse, önemli değil. Önemli değil, önemli değil.
Çekin buraları.
Konak da çok güzelmiş gerçekten. Burada da sıra gecesi mi yapıyorsunuz?
Yani burası şark odasımızın girişi sadece.
Yani şu yastıklar gerçekten çok güzelmiş.
Evet.
Eski yastıklar ama onlar da güvenilir değil mi? Yünden onlar.
Tabii ona şey koyuyoruz.
Yani evet, şu sandık var sizin kültürünüzde.
Evet. Bu sandıklar işte eski ceviz sandıkları.
Evet, şu ne?
Ceviz sandık mesela. Bu da mangal gibi bir şey.
Bunu ateş mi koyuyor? Ha. Şimdi buraya, burası mı esas dediğiniz?
Evet.
Birincisi şunu, önce bunu çekeyim. Ben burada kazzazcılık var biliyor musunuz? Bu kazzaz kültürü mü? Bu ne kültürü?
Yani bu eski Osmanlı Selçuklu kültürü.
Hayır, kazzazcılığı biliyor musunuz? Bunu nasıl yapmışlar çok merak.
Yani bunu halıcılar örüyor zaten.
Ben burada kazzazcı bir arkadaşım vardı. Saçlarıma kazzazcılıktan bir şey yaptıracaktım. Ha, burası da sır. Ne yapıyorsunuz?
Burası şark odamız. Biz burada bütün etkinliklerimizi burada yapıyoruz.
Hı hı.
Mesela bir televizyon gelip bir çekim yapacaksa kışın burada sıra gecesi düzenliyoruz.
Evet. Evet, bir tane.
Urfa'nın tanıtım programlarını yapıyoruz.
Evet. Şöyle bir panoyu ben de işledim.
Evet.
Yani öyle ama tek tavus kuşu. Şu nedir bu pano?
Bu da eskiler işte Urfa'nın kuşçuluk şeyi meşhur.
Hı hı.
Bu adamın özel kuşları var işte resim çekilmiş.
Hı hı. Çok güzelmiş gerçekten.
Burası yazın serin, kışı sıcak olur.
Hı hı.
Taşlarından dolayı.
Evet, şu çok değişik geldi bana.
Orası çekyat gibi bir şey yani.
Hı hı. Şimdi şöyle bunu giyinemeyeceğim ama yapılacak bir şey yok. Aslında buraya bir çekecek koysanız güzel olur.
Siz neyse çekimi yapın sonra konuşalım.
Hı hı, tamam. Şimdi düşmeden, tam giyinmeden.
Üstüne çık hocam.
Zaten az bir yer kaldı.
Üstüne çık.
Hı hı. Bir dakika giyineyim, yine giyinirim herhalde.
Burası
Orada da kadınlar gün yapıyor. Kadınlar günü.
eskiden
Köfte yapılıyor, çerezler indirilmiş, yeniyor.
ne yapıyor?
Kadınlar gün yapıyor, kadınlar günü.
Ha. Kadınlar günü ne peki yemek olarak ne yapıyorlar?
Çiğ köfte yoğruluyor işte, çerez merez, çek çek besti falan indirilmiş.
Hı hı. Burası yine bir şeyler var burada. Şunlar var. Bunlar müzenin ütüleri falan. Şu düdüklüsü mü?
Düdüklü tencere, o civatalı.
Eskinin düdüklüsü. Öyle mi? Peki burası oda mı?
Burası bir oda.
Gelin odası mı? Mesela burası ne? Banyo muydu eskiden?
Ya banyo değil orası, kible gibi bir şey yani fazla.
Hayır, eskiden bunların odalarında banyo olması lazım cağ gibi.
O ayrı odamız var orada böyle.
Ha, öyle hani ha, gelin odasında mı?
Diğer odamızda var.
Burası da
Sergi odası.
sergi odası dediğiniz
Bu gördüğünüz bütün eşyalar bize hediye edilmiş, bağışlanmış.
yani şey makineler şöyle bağışlanmış bunlar tavalar. Urfa'nın mı acaba antik mi?
Tabii Urfa'nın hepsi.
Hı hı. Şu küp var.
Biz de ne yapmışız? Hepsini isimlerini yazmışız.
Şu ne? Ne kadar ilginç. Buraya
O öküz, o büyük, onu yurt dışından zamanında getirmişler.
hı hı.
Çünkü salon gibi yerleri aydınlatmalar.
Lüküs lamba. Buraya hı hı, burası şey ha lüküs mü görevi yapıyor? Yok.
Löküs görevi yapıyor. Bu kırılmış, biz bunu buraya takmışız.
Allah Allah. Ha, anladım. Eskiden lüküs görevi yapıyordu değil mi?
Evet. Eski.
Burada biraz daha böyle günümüze uyarlı şeyler var. Şu Şamdan mı şunlar?
Şamdanlıklar falan var işte.
Yani fener mi? Şurada.
Fener var, şamdanlık var. Bunlar hep bağışlanmış.
Evet.
O silahlar var.
Hı hı. Şu bu nedir? Kilim mi?
Kilim gibi bir şey.
Hı hı. Burada silah dediğin şeyli mi? Sedefli galiba silahlı.
Sedefli eski tüfek, müfek, kama.
Kama var. Hı hı. Urfa'ya özel tatlar, Urfa'ya özel kışın tatları falan demişler. Tekrar çıkayım ben.
Ya ben şey yaptım ya hocam, dedim ya orası havalandırma ve aydınlatma işlemeler.
Hı hı.
Bak buradan çekin, görünüyor.
Evet. Şurası mı?
Şöyle biraz daha geri gelir.
En üsttekiler mi?
Bak orada boşluk var ya, bak oradan kovanın arkasına bakın, havalandırma ve aydınlatma.
Tamam, tamam. Evet, şurası. Hem orası süs yeri hem de orası pencereler.
Burası bir de üstler.
Nasıl 2, 4, 5.
Evet.
Yani eskiden demek ki klima sistemi böyle çalışıyormuş değil mi?
Tabii buz gibiymiş burası benim.
Evet.
Bir genel odamız kaldı.
Hı hı. Bu arada şu çiçek de çok güzelmiş.
Verelim belki bir tane.
Ha. Şimdi tamam olur, olur.
Koparalım götür daha sonra.
Ben de size zaten vereceğim. Bu arada bunlar da küpler değil mi? Şöyle göstereyim.
Şu kıyafetleri bir türlü giyemedim üstadım.
Giy resmini çekelim onu.
Hayır. <laughs> Yani ben bu kırmızıya çok hastayım da. Şöyle şeylere.
Ben çok iyi resim çekerim.
He, tamam ama şimdi giyene.
Giydirirsen bunu sana giydireceğim.
<laughs> O çok güzel.
O çok güzel duruyor.
Evet güzel.
Fotoğraf çekelim.
Şimdi burası da yatak odası.
Burası da gelin odası.
Hı hı. Şu
Bak gelin odamızda 165 sene önce Türk hamamı varmış.
ışığı bir yakabilir miyiz? Ya, yanıyor mu ışık? Biraz ışık yaksak hani benim azıcık iyi olur. Ne dediniz şimdi? Ha evet. Tamam neyse. Olsun. Şimdi şöyle gelin odasının duşu işte caha dedikleri ne orası banyosu?
Var. Hamam, Türk hamamı.
Hamam mı? Türk hamamı gelin odasında. Bu da evin erkeği mi?
Tabii. Evin erkeği, gelin, bebekleri olmuş, o da kayınvalide.
Damat. Şu ha kayınvalide. Bu evin ha evet orası da banyosu.
Bebek kırklı ya, kayınvalide yanında oturuyor.
Buralarda yine vitrinleri değil mi? Güzel bir şekilde.
Evet.
Şöyle abdest ibriği varmış orada da. Şurada da yastığı da çok güzel. Yastığını kim işledi?
Yastığı da işte bize bağışlanmış hep.
Hediye. Hı hı. Bu halılar da güzelmiş. Bunları kim verdi acaba?
Hep bağışlanmış.
Evet ama rengi çok güzel. Acaba bu Türkiye'nin halısı mı?
Çok. Türk halısı bence.
Türk halısı. Şurada benim ilgimi çeken evlere, yatak odalarına demek ki bu üzerlik var ya.
Evet.
O Harran tarafında çok onu nazar değmesin diye.
Tabii.
Şunlar da bohçaları değil mi? Bohçaların içinde.
Bohça, gelin bohçası.
Hmm. Yazmaları da şuna koyuyordu muhtemelen.
Yazma eşarplar bırak koyup bunlar kirlenince yıkıyoruz. Oradan bunların kafalarına takıyoruz.
Ha, şurada kadın kemerini de şuraya asmış gelin oğlu.
Kullanıyoruz. Gümüş kemer, altın kemer.
Evet.
Bizde bir kadına yani genelde altın kemer takılır.
Ha, öyle bir altın kemeri takanı görmedik yani.
Şimdi olmazsa vermiyorlar da.
Ya şimdi takıyorlar da sonra kalmıyor. Şurada güvercinler var gördüm.
Evet, onlar işte o güvercin uçuruyor onlar.
Onlar gerçek güvercin mi? Aha, aha, şöyle.
Onlar ayrı bir yer. Böyle çekin hepsini böyle diş.
Tamam. Şöyle. Şimdi söylemek istediğiniz bir şey varsa kapatacağım videoyu. Burası mutfak müzesi ama biraz mutfak müzesinden daha çok şeye benziyor. Yöresel bir eve benziyor.
Yani yöresel Urfa evine benziyor.
Hı hı.
Ama eşyalarımızın çoğu mutfak ağırlıklı olduğu için mutfak müzesi denir.
He. Ama şöyle bir şey olsaydı olmaz mıydı? Yani şöyle bir şey. Mesela hani yok Urfa evi değil, mutfak müzesi olsun da diyelim kebabın yapılışı ve kebap ustaları, eski kebap ustaları, benim de Yaşar ustam vardı.
Urfa evi.
Kebap ustam Urfa'da.
Evet.
Şimdi Bursa'da. Çok iyi bir kebap ustasıdır. Onunla çalışmıştım öğrenciyken. Yani kebap ustalarının bir köşesi olsaydı. Mesela Mırra'yı ben Harran'ın bir köyünde çalıştım, bir mahallesinde, şimdi köydü eskiden.
Evet.
Ama adam gerçekten mırayı gerçek mırra yaptı yani. Kavurdu ve ondan sonra işte dövdü, kaynattı, 2-3 sürahiden aktardı falan.
Bizim de o Mıra'dan ilgili bir şeyimiz var.
İçinde de kakule var. Hı?
Burada ilgili bir çekimimiz vardı.
Hayır, çekim değil. Ben diyorum ki mesela aslında şöyle bir şey olabilirdi burası. Yani kebap yeri, hani mutfak müzesi, mutfakta bir yer, bir kebap köşesi kebapçılar. Şıllık tatlısı şıllıkçılar. Yani hani o işte mesela ağzı açıkçılar, ağzı yumukçular. Sonra başka şeyler var, isotçular.
Yani şimdi biz hepsini yapıyoruz burada.
Mesela mutfak müzesi deyince akla o geliyor yani.
Evet.
Ama burası bir şey yöresel ev olmuş yani.
Bir ev yani. Yöresel ev.
Urfa'nın yöresel evi olmuş. Biraz da Urfa'nın mesela Urfa ait olmayan çok şey var.
Aynen.
Şunları merak ettim. Bunları herhalde çalışma yapıyorsunuz değil mi? Burası da kitap.
Bunlarda şeyimiz var, yazılarımız var, yemek tarifleri falan, şerbet tarifler.
Hı hı. Şunları ne yapıyorsunuz?
Onları yenisini bastırıyoruz.
Hı hı. Şunları ne yap?
Bunlar yok işte kalmadı.
Yemek kitabı var mı Urfa'nın yeni?
Bastırıyorduk, dağıtıyorduk böyle sizin gibi misafirlere.
Hmm. Hı. Ama şurada birisi mırra kabı var. Orada mırra mı içiyorsunuz? Mırra değil mi o?
Yani mırra da var, şekerli kahve de var.
Hani mırra nerede? Hayır yani mırra, he mırra değil.
Mırranınki şeysi yok.
Mırra mı?
Bunlar şekerli kahve çeşitleri.
Şu he kahve. Ben onu bak mesela mırranın var mıydı bu kahvesi? Kahve şeyi.
Tabii vardı.
Var mı? Ama işte bir köşe olacak.
Dibekleri var yani.
Dibeklerin önünde işte ustası kahvesi olsa çok güzel olurdu yani.
Ya işte yani orada
Yani şunu üstadım bak şimdi öğretici olması için çocuk geldiği zaman eski ustaları tanıyacak, kabları kaşıkları tanıyacak. Biz hep öyle.
ne?
Mesela eğer künefe yapıyorsa künefe kabı. Yani biraz karışık.
İşte bu sadece bir yemek değil bu.
Evet ama mutfak müzesi deyince akla o geliyor. Üstadım söylemek istediğiniz bir şey var mı? Kapatacağım.
Teşekkür ederim. Her zaman bekleriz.
Yayınlayabilirim değil mi bunu?
Tabii yayınlayabilirsiniz.
Teşekkür. Adınız soyadınız nedir?
Şevket buranın sorumlusu.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim.